Kuş uçurtulmadı deyimi bugün tam da Silivri'deki atmosfere uygundu. Tem Karayolu Kınalı bağlantı yolu bariyerlerle çift yönlü trafiğe kapatıldı. Duruşmadan bir gün önce birçok ilden takviye jandarma komando timleri Silivri'ye geldi. Geceden itibaren de polis ekipleri Silivri'ye gönderildi. Keskin nişancılar çatılara yerleştirildi. Salon girişi 3 kat bariyerlerle çevrildi. Dahası sanık yakınları dahi duruşma salonuna alınmadı. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü Silivri semalarını kapsayan özel bir notam yayınladı. Bölge özel görev dışındaki tüm hava araçlarına kapatıldı. Her şeye rağmen tarlaların içinden duruşma salonuna ilerlemek isteyen gruplara polis ve jandarma izin vermedi, müdahale etti.
Amirim bak teyze var. Yapma. Teyze var. Geri çekilin. Eziyorsun insanları. Eziyorsun insanları.
Müdahale sırasında çalılıklar ve otluk alan alev aldı. Duruşma salonuna avukatların ve gazetecilerin girişi de pek kolay olmadı. Jandarma ekipleri gazetecileri beşerli gruplar halinde içeri aldı. Sarı basın kartı olmayan gazeteciler içeri alınmadı. Ergenekon'da saat 12 olduğunda karar duruşması için sanıklar salona alındı. Ilker Başbuğ, Mehmet Haberal ve Mustafa Balbay'ın da aralarında bulunduğu sanıklar izleyici bölümünde bulunan milletvekillerinin alkışları arasında salona girdi. Tutuklu sanık emekli albay Hasan Atilla Uğur Türk bayrağı açtı. Ergenekon davasının duruşmasında kararın özetinin okunması 2 saat 10 dakika sürdü. Hakkındaki kararın okunmasının ardından eski Genelkurmay Başkanı Ilker Başbuğ salonu terk etti. Diğer sanıklar ve avukatlar da karara tepki gösterdi.
www.tvyayını.com.